Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugün de yine gündemdeki gelişmeleri hep birlikte ele almaya devam edeceğiz. Kıymetli dostlar, bugün tabii ki de ana gündem maddelerimizden bir tanesi dün İsrail'in Doha'da, Katar'da Hamas müzakere heyetine gerçekleştirmiş olduğu suikast girişimi yine gündemimizin ana maddelerinden olacak. Kıymetli dostlar, ilk olarak tabii dün özellikle saldırı gerçekleştikten sonra acayip bir bilgi kirliliği vardı medyada. Bugüne geldiğimizde saldırının detayları yavaş yavaş netleşmeye başladı. Mesela dün neler yaşandı? Olayda hangi ülkelerin parmağı var? İsrail uçakları evet Doha'da hedefleri vurdu deniliyor ama o uçaklar hangi güzergahları kullandı? Önemli bir soru bence. Bugün isterseniz ilk olarak bu detaylara kısaca bir göz atalım. Kıymetli dostlar, operasyona on adet savaş uçağı katılıyor ve hedeflere toplam on füze atılıyor. Uçakların Ürdün, Suriye, Irak ve Suudi Arabistan hava sahalarını kullanarak hedefe ulaştı. Yol boyunca A B D ve İngiltere'ye ait uçaklardan İsrail savaş uçaklarının yakıt ikmal desteği aldığı bildiriliyor. Ürdün, Suriye, Irak ve Suudi Arabistan. İsrail'in zaten hiç yani şaşmaz, sürekli bu güzergahları aktif bir şekilde kullanır. İsrail İran'a yapmış olduğu operasyonlarda da zaten benzer güzergahları kullanmıştı. Zaten bu güzergahları kullanmasındaki temel amaç o güzergahlarda İsrail'e karşı koyabilecek hiçbir güç yok. Kiminin elinde sistem yok, kimisi zaten baştan İsrail'in elemanı. Yani Suriye hava sahasında veyahut da Irak hava sahasında İsrail'e ne karşı koyabilir? Yani adamlar zaten kendileri çıkmazın içinde. E Suudi Arabistan kalıyor, Ürdün kalıyor. Yani kıymetli dostlar, aslında olay çok basit yani. İsrail Hava Kuvvetleri oraya F otuz beşleri nasıl soktu, nasıl operasyon yapıldı Katar'a falan. Bu bence sorulması gereken en son sorulardan. Orası basit, orayı hallediyorlar zaten. Ondandır ki Türkiye'nin özellikle de Suriye sahasında hava savunma sistemleri, radarlar kurmasını engelliyor ve sürekli Suriye'de sağı solu vurmaya devam ediyor İsrail. Çünkü eğer ki Türkiye bölgeye hava savunma sistemi ve radar sevk ederse kafasına göre ne İran'a ne Katar'a veya önümüzdeki dönemlerde başka başka Arap devletlerine saldırı düzenleyemeyecek. Yani mevzunun bu tarafı var. Devamında şimdi saldırının detaylarına ilişkin baktığımızda İsrail'in saldırı gerçekleştirmiş olduğu Doha'daki müzakere heyetinin Türkiye'den ayrıldığı, yani Türkiye'den Doha'ya gittiği söylendi. Belli başlı isimleri, mesela Halit Meşal veyahut da Hamas'ın önde gelen yönetim kadrosundan hiçbir şekilde hani vefat haberi gelmedi. Onlar saldırıdan sağ salim kurtulmuşlardı. E sadece işte bazı yöneticilerin çocukları ve Katar istihbaratından isimlerin İsrail'in hain saldırısı sonucunda hayatını kaybettiği belirtilmişti. Saldırı sonrası daha da bir ilginç. Şimdi saldırı sonrasında akıllara şu geldi. Ya üç ay önce A B D Devlet Başkanı Trump Doha'da değil miydi? Ne oldu? Mayıs ayında daha Doha'daydı Trump. E bugüne geldiğimizde tarihler dokuz Eylül'ü gösterdiğinde e, Trump güya işte bölgedeki en büyük müttefiki olarak tanımlar Katar'ı. Katar'la ilişkimiz iyidir der. Çünkü niye? Katar'da para var. Trump'ta para aşığı. Ama ve lakin kıymetli dostlar, dün Trump'ın Katar'la bu kadar iyi geçinmesini bile Yahudi lobisi hiç umuruna takmadı. İlk başta mesela Trump'ın açıklamalarına bir gidelim. Trump dün dedi ki işte e, tamamıyla benim sorumluluğumla değil bu saldırı, Netanyahu gerçekleştirdi. Hatta biz e, Trump ve yanındakiler olarak bu saldırıyı duyduğumuzda çok üzüldük. İsrail'e, Netanyahu'ya gerçekten çok kızdık. Bu tür açıklamalar geldi. İnanabiliyor musunuz? Kısacası İsrail'in Doha'da gerçekleştirmiş olduğu saldırı sonrasında Trump tamamıyla iyi polis rolünü oynuyordu. Netanyahu ise kötü polis. Yani geçin o işleri. O işleri bir geçin. Sizin izniniz olmadan hiç İsrail bölgede bir adım bile atabilir mi? Aklınız alıyor mu? Yani e, tamamıyla iyi polis kötü polis oyununa hemen çevirmişler. Zaten hani derler ya, katil ilk olay yerine gider diye. Trump hemen Katar emirini aradı. Telefonda görüştüler. Trump hatta ne yapmış biliyor musunuz? İşte savunma işbirliği anlaşması varmış Katar'la A B D arasında. Hemen onaylayın diye e, Savunma Bakanı'na emir vermiş. Yani bunlar bu kadar ikiyüzlüler. Dün resmen var ya tiyatro oynandı ya. Dünyanın aklıyla dalga geçer gibi olaylar yaşandı ve hani ben son gelişmeleri her gördüğümde yok artık ya dedim. Gerçekten de e, kıymetli dostlar, devamında şimdi özellikle de Katar Başbakanı'nın dikkat çekici açıklamaları vardı dün gece saatlerinde. Katar Başbakanı diyordu ki İsrail düşmanı bugün radar tarafından tespit edilemeyen silahlar kullandı. İsrail'in saldırısı haince bir operasyondu ve ancak gerçekleştiğinde öğrenildi. A B D saldırıdan on dakika sonra bizi bilgilendirdi diyordu Katar Başbakanı. Şimdi belli başlı iddialar vardı. A B D tarafı olay ilk yaşandı. Diyor ki işte biz Katar'a hemen haber verdik. Trump zaten sinirlendi. Netanyahu'nun böyle bir planı olduğunu duyunca hemen Trump çılgına döndü. Hemen gidin işte Doha'ya haber salın, böyle bir şey olmasın diye güya emir vermiş Trump. E, Katar'daki resmi makamlar diyor ki saldırı gerçekleşti, on dakika sonra bizi aradılar. Ne anlamı kaldı değil mi? Hatta saldırıda daha da ilginç bir nokta var. Hani Doha'da diyoruz ya Hamas müzakere heyeti toplantı halindeydi diye. Hamas müzakere heyetini Doha'daki o bölgeye götüren zaten A B D.
Hamas heyeti demiş ki toplantı otelde yapılsın, otel odasında yapılsın. Ee demiş. Siz bireysel müstakil bir villa tutun, toplantıyı orada yapın. Yani A B D aslında açık bir şekilde müzakereler sürerken, ateşkes görüşmeleri sürerken Hamas heyetinin yerini bildiğiniz İsrail'e göndermiş ve daha sonrasında başımıza bunlar geldi. Ama tabii ki de Trump Katar'ı karşısına alır mı? Almaz. Niye? E, Katar'da para var değil mi? Şimdi on bir tane Patriot bataryası var Katar'ın elinde değil mi? Neredeydi bu saldırı esnasında? Başbakan ne demiş? Radar tarafından tespit edilemeyen e, uçaklar, silahlar kullandı İsrail. Katar böyle söylüyor. Sayın Başbakan, İsrail radarlar tarafından tespit edilemeyen silahlar kullanmadı saldırıda. O radarlar zaten onları tespit etmemesi için size verildi, size satıldı. Yani işin gerçekliği bu. Neymiş? A B D'nin İsrail'e sattığı savaş uçağını A B D'nin hava savunma sistemleri Patriot görecek de vuracak. Yani gördünüz değil mi? Buradan şuna geleceğim kıymetli dostlar. Katar, Türk savunma sanayisinin önemini Allah razı olsun adamlar çok öncesinden anlayan bir ülkeydi. Katar zaten Türk savunma sanayisinde elinden gelen tüm yardımı yaptı. Şimdi şunu demeyin, Katar neyi bekliyor? Tüm parasını, pulunu getirsin Türk savunma sanayisine yatırsın. Kıymetli dostlar, Katar böyle bir şeyi yapamaz. Çünkü Katar'ın elindeki paranın bile kontrol altında tutulduğunu biliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'ne verilen rüşvetler var. Hemen kenarında da Amerika'ya rüşvetler verildi, sıkıntı yok. Trump alacağını aldı ya. Türk savunma sanayisine de ellerinden gelen desteği veriyorlar. Yani düşünsenize mesela Katar emiri dese ki Trump'a, yok arkadaş ben bugünden sonra akıllandım. İşte senin hava savunma sistemlerin vardı. Engelleyemedik. Benim başkentimde gittiler misafirleri vurdular. Ben rezil kepaze oldum dünyaya. Ben senden bundan sonra ne hava savunma sistemi alırım ne de savunma işbirliği yaparım dese Trump'a. Böyle bir şey olabilir mi? Ne olur Trump daha sonrasında nasıl bir cevap verir? Anladınız mı? Bu denilemeyecek bir şey en azından şu anki dünya düzeninde. Ama ne yapacak Katar? Evet, Amerika Başkanı Trump yani haraç kesiyor. O haraçlar bir şekilde verilecek. Çünkü dünyada buna ses çıkartacak bir ülke şu an var mı? Yok. E o haraçların yanında Türk savunma sanayisine de gerek gizli gerekse de görünür e, dikkat çekmeyecek şekilde destekler verilecek. Katar zaten dediğim gibi bu konuda Türk savunma sanayisine en büyük desteği veren ülkelerden bir tanesi. Neden Türk savunma sanayisine destek versin Araplar? Katar daha önce verdi ama şimdi buradan ben bir çağrıda bulunmak istiyorum. Ey Arap ülkeleri, dünkü saldırı sonrasında birazcık aklınız başınıza geldi mi? Suudi Arabistan, sen beş tane Patriot mu aldın? elli beş tane al, fayda etmeyecek. Şu an belki de Müslüman ülkelerde savunma sanayi anlamında kendi ürünlerini en iyi şekilde geliştiren ülke olan Türkiye ile sen işbirliği yapmadığın sürece, sen paranı Türk savunma sanayine yatırmadığın sürece senin onlardan almış olduğun hiçbir hava savunma sistemi seni korumayacak. Bunun çıkarılması lazım. Yani E, Türkiye tek kurtuluşunuz. Mevcut dünya düzenine baktığınızda kendi hava savunma sistemini elle tutulur ama öyle İran gibi sallamasyon değil. Ciddi ciddi kendi son teknoloji elektronik harp sistemini, hava savunma sistemini üreten ülke Türkiye. Kendi beşinci nesil uçağını üreten ülke Türkiye. altıncı nesilde yapmaya dünyada en yakın ülkelerden bir tanesi de yine Türkiye. Karar sizin. Ben şu an Arap liderlerin yerinde olsam dikkat çekmeyecek şekilde haracımı veririm. Yani o para tamamıyla işte Arapların elindeki para Türk savunma sanayisine kaysın. Böyle bir şey yaptırmazlar. Ben de biliyorum. Dikkat çekmeyecek şekilde haracınızı verin. Ama daha sonrasında Türk savunma sanayisine en büyük desteği de siz verin. Vallahi billahi gerçekler ortada. Bir tane daha Müslüman ülke var mı Türkiye kadar hava savunma sistemleri olsun veyahut da kendi beşinci nesil savaş uçağını geliştirmeye bu kadar yaklaşan hiçbir tane daha Müslüman ülke var mı? Ayrıca İsrail'in saldırılarında şu da dikkatimi çekti. İsrail işte son beş sene içerisinde saldırmış olduğu ülkelere baktığımızda işte İran'ından tutun Suriye, Irak, devamında bugün Katar, Doha, bunların hepsine baktığımızda İsrail'in saldırılarında tek ortak nokta var. O da ne biliyor musunuz? İsrail'in saldırmış olduğu ülkelerin hiçbirisi kendi hava savunma sistemini, kendi elektronik harp sistemlerini, kendi ulusunu koruyacak sistemleri geliştiremiyor. İran diyeceksiniz. İran hava savunma sistemleri zaten Çin ve Rus teknolojisi. Bağımsız bir şekilde Türkiye gibi kendi hava savunma sistemlerini geliştiremediğinden dolayı gidiyor işte örnek veriyorum İsrail. Araplara mı saldıracak? Zaten Arapların elinde A B D yapan hava savunma sistemi var. Bakın radarlar göremiyor. E devamında İran'ın ne kadar başarılı olduğunu gördük hep birlikte. Yani demem o ki İsrail Türkiye'ye saldırmaya cesaret edemez. İsrail şu vakte kadar sürekli dışarıya bağımlı ülkelere karşı savaştı. Onların bazı bölgelerini bombaladı. Türkiye, Türkiye kendi hava savunma sistemini üretiyor. Dikkat çekmek isterim. Bugün Süper Blok bir envantere girdi. Yani Türkiye hava savunma sistemini artık üretiyor. Üretme aşamasında değiliz. Yani bence dikkat çekici bir durumdu. İsrail hiçbir zaman kendi hava savunma sistemini üreten devletlere son dönemlerde saldırmamış. Akabinde tabii İsrail'in Doha saldırısı sonrasında belli başlı şeyler de yazıldı. Kesinliği olmayan iddialarda neydi mesela? Onlardan bir tanesi e, Türk İstihbaratı, Milli İstihbarat Teşkilatı e, Katar'daki yetkililere, Katar istihbarat üyelerine sekiz dakika önceden saldırının gerçekleşeceği bilgisini paylaşmış ve Halit Meşal ve Hamas müzakere heyetinin üst düzey yöneticileri e, saldırıdan bu şekilde canlarını kurtarmış deniliyor. Bu iddiaların kesinliği yok. Devamında Mısır ve Türkiye'nin yaklaşık bir hafta önce istihbarat aracılığıyla Hamas'a güvenliğinizi artırın, güvenliğinize önem verin çağrısını yaptı da yine uluslararası basında kendisine yer bulmuştu. Ha şunu diyecek olursanız acaba işte güzergah belli. Suriye, Irak, Ürdün, Suudi Arabistan. Şimdi özellikle Suriye hava sahasından geçerken bizim şimdi bir Alp radarımız var. Hatırlanacağı üzere altı yüz kilometre uzaklıktaki hedefleri rahatlıkla takip edebilen bir radardan bahsediyoruz.
Diyebilirsiniz Kaan Alp radarı İsrail F otuz beşlerini acaba tespit edebilmiş midir diye. Bu konuda valla ne desem yalan olur. Onu belirteyim. Yani tespit etmiştir desem diyebilirsiniz elinde kaynak nerede? Kaynak yok. Tespit etmemiştir desem o da yalan olur. Çünkü geçtiğimiz dönemlerde İran'a saldırırken Türkiye'nin Alp radarları sayesinde F otuz beşleri takip etti ve İsrail'in İran saldırısından hemen dakikalar önce İran'a haber verdiğine dair birçok haber ulusal basında yazılıp çizilmişti. Hemen devamında vallahi elimden geldiğince dünkü saldırının detaylarını paylaştım. Akabinde bugün sabah saatlerinde rastlantı mıdır bilinmez ama Aselsan ve Savunma Sanayi Başkanlığımız arasında iki bin otuz bir yılına kadar o süreçteki çelik kubbe sistemlerinin teslimatına ilişkin tamı tamına bir virgül altmış beş milyar avroluk bir sözleşme imzalandı. Bugün duyuruldu. Zamanlamaya bakar mısınız? Ayrıca şunu da belirteyim, teslimatlar iki bin yirmi yedi ile iki bin otuz bir yıllar arasında gerçekleşecekmiş. Ne teslim edilecek değil mi? Şimdi iki bin yirmi yedi ve iki bin otuz birde teslim edilecekse Siper Blok iki artık kesin o listeye dahil edilir. Siper Blok iki yüz elli kilometreden fazla menzile sahip şu an. Geçtiğimiz haftalardaki teslimatta siper ürün bir teslim edilmişti. Şimdi geçtiğimiz haftaki teslimat kırk yedi araçtı. Yaklaşık dört yüz altmış milyon dolardı. E burada bir virgül altmış beş milyar avrodan bahsediyoruz. Yani yaklaşık dört katı bir teslimat. Biz ne teslim etmiştik geçtiğimiz haftalarda? İşte bir tane siper bataryası, üç tane de hisar bataryası teslim etmiştik değil mi? İşte bunun dört katı iki bin otuz bir yılına kadar teslim edilecek. Sanmayın ki teslimatlar sadece bu kadar. Şu an sözleşmesi imzalandı bunların. Daha bu sözleşmeler üzerine kaç tane sözleşme imzalanacak? Dedim ya, hava savunma sistemi sizin olunca istediğiniz kadar sözleşme imzalıyorsunuz. Bu tutarlar da masum tutarlar. Yani Danimarka gitti, Patriot alacağım ben dedi. Bir tane batarya adamlar sekiz milyar dolar para çekiyor. <laughs> Mevzuya bakar mısınız? Biliyorsunuz zaten az buçuk. Videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzu gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.